Motosiklet Online'dan herkese merhabalar. Ben Fatih. Bugün Dainese Torque 3 Out Air motosiklet botu ile birlikteyiz. Yüksek performans arayan kullanıcılar için tasarlanmış olan Torque 3 Out Air mikrofiber ve D-Stone kumaştan üretilmiştir. TPU uç ekleri sayesinde yüksek kavrama sağlayan Torque 3 motosiklet botu en sıcak günlerde bile pistin zorluklarıyla başa çıkmak için mükemmel bir tercihtir. Torque 3 Out Air'ın maksimum güvenlik ve pratik kullanımı ile kullanıcıların tüm gereksinimlerini kolayca karşılayabilen modelimizin dış kısmına baktığımızda kumaşında deri ve sürtünmeye karşı dayanıklı, nefes alabilir D-Stone kumaş ile hava giriş kanalları kullanılmıştır. Magnezyumdan imal edilmiş topuk ve bilek koruması, burun kısmına baktığımızda vites pedi ve yine magnezyumdan imal edilmiş değiştirilebilir slider'ını görmekteyiz. Alt tarafına baktığımızda bükülmeye karşı oldukça dayanıklı, kaymaz D-Tech kauçuk taban bizleri karşılamakta. Sürüş esnasında pozisyon değişikliği veya yürürken daha rahat hareket edebilmemiz için bükülmeyi engelleyen The Excel bilek mafsal sistemi kullanılmıştır. Torque 3 Out Air motosiklet botumuzun arka kısmına baktığımızda kolay giyip çıkartabilmemiz için boydan boya bir fermuar, reflektif yansıtıcıları ve pantolonumuzu paça kısmına göre ayarlayabilmemiz için cırtlı sistem bizleri karşılamakta. Botumuzun iç kısmında ise ekstra koruma astarı ile topuk kısmından gelen darbelere karşı da maksimum koruma sağlar. Ayağımızı tam saran hızlı bağcık sistemiyle pratik ve güvenli bir şekilde giyebiliriz. İç astarına baktığımızda delikli ve nefes alabilir iç yüzüyle ismindeki Air'i fazlasıyla hak ediyor. Dainese Torque modellerini motosikletonline.com sitemizden inceleyebilir, ücretsiz, hızlı ve güvenli kargo ile siparişinizi tamamlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim çanını açabilirsiniz. Bizi daha yakından tanımak için Instagram, Twitter ve LinkedIn hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.